Yeni Dünya Vakfı, Pusula Gençlik ve İFAM Vakfı işbirliğiyle düzenlenen konferansa davet. Allah Resulü'nün ufkunda değişen hayatlar. Sahabe konulu konferansımıza tüm Yozgat halkımız davetlidir. Konuşmacı Doktor Mehmet Polat.
Müslüman kadınların çarşaflarından tutulup yerlerde süründürülürken vel aksa esirun, Aksa esir iken Selahattin nasıl gülebilir ki? Allah'a yemin olsun ki Aksa özgürleşinceye kadar Selahattin Eyyubi asla gülmeyecek dediler. Göreceksiniz Anadolu'dan, Diyarbakır'dan, Çorum'dan, Ankara'dan, İstanbul'dan büyük bir orduyla Kudüs'e doğru yola çıkacağız. Alem İslam'a ise, Doğu Türkistan'a ise, Kudüs'e ise, Gazze'ye ise diyeceğiz ki toparlanın, geliyoruz Allah'ın inayetiyle.
29 Kasım Cumartesi günü saat 19.30'da Yozgat Belediyesi Büyük Sinema Kültür ve Sanat Merkezi Konferans Salonu'nda buluşalım. Haydi Yozgat halkı, hepinizi konferansımıza bekliyoruz. Hanım kardeşlerimize yer ayrılmıştır.